Götüne kazık mı arıyor derler. Bir şey olsa bak oradan. Hadi bakın verin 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 verin. İman gücüyle. Vallahi iyi zorluyor ha. Bir kırsa atacak da. Allah Allah. Öyle bir şey yok. Ulan oy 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 oy. Oy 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 oy. Bir şey kalmadı amına koyayım şeyde. <laughs> Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle domruk çekiyoruz yine. Ancak senle. Balıkeler var, çekmez. Nasıl çeksin? İki metre domruk var. Kurumuştu bu çam arkadaşlar. Burada değişik bir hastalık var. Çamlar sürekli, ağaçlar kuruyor. Bak şu yukarıdaki kesme de kurumuş. Değişik. Şu tepede de bayağı bir çam var. beş altı tane yukarıda çok yol yok, ulaşım yok. O yüzden de vazgeçtik. Bunu da alıp buradan çıkacağız artık. Çünkü gerçekten ters sürtme yapıyoruz. Çok yük, yani rampa yukarı. Fiyat hala beş yüz elli lira. Bu fiyatlara da yani domurt da sekiz yüz yirmi liraymış. beş yüz elli beş yüz altmış lira lif yapmak, sekiz yüz yirmi lira da domruk yapmak ne bileyim çok emek istiyor. Bir de bunları böyle burada kesip sürütüyoruz, yukarı çıkartıyoruz. Kimisini böyle tambula çekip kepçeyle çıkartıyoruz. Yani bayağı bir işlem geçiyor. E normal şartlarda benim şahsen yedi yüz lira ama altı yüz elliye de razıydık. Domruk da bin liranın altı olmaması lazım. O çama takılmazsa çok iyi olur inşallah. Takılmaz vallahi, takılırsa. Hadi. Çek bakayım, çek, takılacak mı? Zaten koparıp atmaz anasını satayım. Hadi oğlum tak. Az beri gel, beri şuraya beri. Şimdi kurtarttık. Bir şeyler yaptık. yedi yüz elli kilo tamburun ağırlığı var. O da bayağı ağırlık yapıyor. Traktör yüzlük, T D yüzlük ne Holland. O ağır, yani büyük olduğu için biraz çok tınlamıyor ağırlığı da. Yani küçük elli beş beygir, altmış beygir traktör olsa bayağı bir zor olurdu. Çünkü ağırlık fazla. Gerçi odun atınca da fazla oluyor. Bin, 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 bir tondan fazla da. Ee, bu biraz daha toplu olduğu için o kadar sallı olmuyor. Sanırsam. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Keyfiniz, sağlığınız yerinde mi? Umarım hastalık yoktur. Gerçi grip bugünlerde hepimizde var da. Daha büyük sağlık sorunları olmasın yeter. Grip en azından geçici. Sağlam hastalık derler. İşte bunun emeği böyle arkadaşlar. Bir tane bir metre, bu iki metre domruk çıkmaz. Ya bir yarım site odunu var. Ne kadar diyelim ki? iki bin, bin beş yüz liralık iş. iki saatini alıyor ya. Daha bunu soyacaksın, tabii temizleyeceksin. Onları da düşündüğün zaman bir adamın yarım günü demek. Muhtemelen rahat bir şekilde.
Çok da böyle aham şaham bir şey yok ya. Bilmiyorum, ben sevmez oldum orman işlerini. Bu bir kanal açtık. Bu kanalı ee, güzel büyüseydi, öyle bin iki bin abonelere ulaşsaydık kısa sürede, bir iki ayda. Hani diyordum orman videoları çekelim, orman işleriyle uğraşırız, bir şeyler yaparız. Ama sanki o da çok başarılı değil. Çünkü e, kaliteli içerikler çekmek gerçekten kolay değil. Hani bir YouTube YouTuber'la özenmek güzel bir şeydir belki. Yani çok kişi video çeksen, paylaşsan, para kazansan diyor ama öyle kolay değil arkadaşlar. on binlik kanalım kapatıldığında benim oyun içeriği yaparken e, küçük, yani ufak tefek gelirlerimiz vardı ama o gelirleri sağlarken de çok emek ediyorduk, içerik yapıyorduk. Yani ne bileyim bir sürü e, emek vardı işin içinde, zaman harcıyordun. Şimdi de aynı keza, hani birden olmuyor. Ya şansınız yaver gidecek ya da içeriğiniz çok iyi olması lazım. E, bugün atıyorum köyde hayat deyip video çeken, yani köy hayatı çekenlerin hepsinin videosu milyonlarca izlenmiyor. Yani bu sadece evet genel izleniyor ama o yüzden dediğim gibi yorucu bir iş. Emek ister. Ya içeriklerin içinde çok böyle aksiyonlu şeyler yok arkadaşlar. Hani nasıl söyleyeyim, oradan çektik, oradan vurduk. O kadar çok şey oluyor ki hani unutuyorsun ya. Hepsini de şimdi şova dönüştürmeye gerek yok. Adamın kepçesi de yıkılmış, devrilmiş, saplanmış. Ben tutup da o an onu kameraya alayım diye uğraşamıyorum. Gitme fazla, tamam. Bayağı bir emek yani. Şu ağaçlar falan kururmuş işte. Bir tane de kuru çam vardı. Şu çamın defesi yokmuş bu arada. Ben onu yeni fark ettim. Hmm. O çamın defesi yok muydu? O da kırıldı mı? Yine akşam oluyor. Arkadaşlar bugün işin son saatlerine doğru geliyoruz. Siz meşe dersiniz de biz kesme diyoruz. Şöyle. Şu an kesme kestik çünkü yeri ters de. Ee, sorun boyuna baksana mı kankam? Rahat yirmi metre var ya maşallah. Böyle orman olsa ya ben yirmi metre var rahat, fazlasını bilmiyorum. Buranın da zaten son şeyi. Gerçi son bir aydır hep son diyoruz, işin sonu diyoruz ama bir aydır da işin sonu gelmiyor maşallah. Kremalı. Kakaolu bu arada. Kan şekerim düştü. Saat dört beş sularında kan şekerim bir düşüyor.
Çek. Hadi bismillah. Çamı kesmişler de burada bırakmışlar ama çekmiyor abi. Kıpratmıyor bence.
Az kaldı, az kaldı hadi.
Abi çam da bayağı büyükmüş.
Yan olurdu.
Ya işte şora hindi bindiriyor şeye. Şora kırılır da aşağı kırılır da çam dönerse o zaman alır.
Hmm.
Çok şöyle kertik vurmuşlar ya oraya. He, çekmez abi.
Biliyor musun? Şurada.
Ama var ya şunu şunu bir çeksek belki bu yıkılır o tarafa. Hadi lan. Yok abi pırt atıyor.
Traktörü buraya mı? Biz şuradan bağlasak bunu çevirir bak.
Onu çevirmez ama o çamdan çıkması lazım o zaman. O çama, çamı alttan almayacağız. Ya o çamı önce çekip sonra getirip oradan bağlayacağız. Dur. Bunu da çekemezse zaten kuru çam abi. Allah Allah. Gitmesi lazım ya. Şu onu kırarsa bak alt dalı.
O birazdan amına koyayım şeyi bağlar olsun.
O yatar o tarafa. Ha, dümdüz etti.
Allah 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 Allah.
Yine. Lan yok ya.
İyi kolu var bak hala beş metre altı metre kolu var ha.
Hmm. Çok odun var şurada lan, bunu indirim desin.
Her koldan beş altı. Ne oldu? Ne oldu?
Abi.
Toruklara toruklara.
Bunu kolay ekmek olsaydı hemen sana bırakır mıydı? Çam ters geliyor. Tersine kurumuş aynı köten gibi takılıyor şey.
Emre değil mi?
Dur dur bekle.
Bir fotoğraf çek.
Kötene kazık mı arıyor derler. Bir şey olsa bak oradan.
Abi birini çek de ondan sonra bunu çekeceğiz.
<laughs> Evde kal.
He? Sen ya.
Dur dur bekle, oynama dur. Bu torağa takılıyor da bir atlanırsa gider artık ya.
Bu daha...
Bekle.
Tamam.
Çek. Çek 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 çek. Ulan bize var ya. Çarptırırsa ağzımıza çarpar. Bak. Abi bu motorun gücü mü yok? Bu adam niye diyor halat pırttı mı ha? Böyle havale işler halatta çabuk kırdırır. Ya burası kırk metre var anasını satayım. Yani bu çamı kesen adam burada niye bırakmış anasını satayım? Abi hava morg gibi oldu. Babam gelmezse gelmesin. Dedik biz eve varak da bari yarın alsın dalını pürünü diyecek. Biz de geç kalıyor. Şimdi adam dar vakit çıkıp gelecek, bu sefer bizi unutturacak. Ölmezsem yaz gelecek.
Çek.
Daha da çekmezse de ne bileyim de. Bak.
Hadi.
Hadi bakın verin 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 verin. İman gücüyle. Vallahi iyi zorluyor ha. Bir kırsa atacak da. Allah Allah. Öyle bir şey yok. Ulan. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bir şey kalmadı amına koyayım şeyde. <laughs> Vallahi bir şey kalmadı çamın üstünde. Hepsi döküldü amına koyayım.
Hep.
İyi iyi burayı temizleriz baba. Bura aktarıldı da durmuş ya.
He?
Bura temizlendi ya. Ulan alıver canlı odunlarını alıverip şöyle aktaracaksın, oradan alınır.
Ya yol çıkar herhalde defiye verirler.
Şey gelir ya sepet. Öf öf öf. Zaten domruk çıkacak bir şeyi kalmadı da. Odunluk da kalmayacak bu gidişle. Arkadaş.
Aşağı iner yarım.
Vallahi arkadaş. Yok şu uzun dallardan dediğim gibi takılır da şeye. Gerek yok ya. Çok uzak mesafe değil ya. Oy oy burada kalsın abi traktörü bu adamın. <coughs> De hava soğudu ama ya.
Ya
Bu adam odun da yükleyemedi, dal da yükleyemedi. Oy. Yok ya yakın ya şuradan atası kuru odun ya. Ha.
Mut öte götür öte. Seni mi arayayım?
He. Allah.
İşi bitti zaten amına koyayım, işi bitmedi.
Dursun dursun. O yandan alacaksın ha, burada ne işi var ya? Hiç sorma ya. Şuradan yol geliyor gibi durmuş. Öte alak öte öte.
Gelmemiş ki daha amına koyayım.
Şuraya alak. Nerede kal? <coughs> Dönmeyeceksin o zaman. Ya burada temizlerik za, buraya kayarık bre.
Alak da sen orada. Kepçe alacak ya ben.
Kepçeyle alma, alacaksın temizleyip temizleyip.
Bak hele kepçeyle tutar tutar çekerik ya.
Burada koyacağım şimdi. Parçalan kepçe aha da kepçe.
Şimdi parçalayamak abi, hava kararıyor, hava soğudu, kurban oldum. Nereye parçalıyor ya? Hadi gidelim. Burada dönemen.
Şu bırakayım mı alatını?
Halatı nerede e, tuttuğu yer şey ki.
Vurayım ben bırakayım. Ben onları gördüm mü?
Oturalım
Şöyle dönemen ki oradan abi ya. Yok yok.